Ee, kimi öldürüyoruz?
Rakipte smoke yok.
Ne?
Rakipte smoke yok.
Gekko.
Claw Ghost atayım mı sana?
Gekko klasiği atsana.
At.
Teçhizat lazım.
Şerif var istiyorsanız.
Silah verebilecek var mı?
Ney var?
Seri tetik. Yükseltilmemiş.
Yok yok. Ben şu artı yüksel.
Deadlock nerede oynuyor lan?
B.
Dolduruyorum. Ortada düşman görüldü.
Burada bir kişi var ama.
Pingi altmış. Ay yapma.
Bir kişi B'de.
Bir de piksem
Affedersiniz çok malca oynadım.
Buna bakalım.
Tamam.
Kontak oyuna çıkanı şey yap. Sik.
Ya göt veren.
Buraya bakıyorum.
Mide dikkat.
Spike A'da düştü.
Spike bize çıkmayın. Adamlarda keskin nişancı var.
İnşaat midde. İso sana vurur.
Tamam, fena gerek yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam
yüz kırk beş jet.
jet sandım.
Cam basmış.
Ses var mı?
Elimi ayarımı.
B galiba.
Arkadaşım var.
Aha yanımda.
Kaçış yok.
Nasıl oluyor? İnternet kafede misiniz?
Evet fakiriz oğlum biz. İki, bir hafta sonra bilgisayarım olacak.
Şimdiden hayırlı olsun. Dükkan alacağım.
Al abi. Kalkan çektim. Tam birini aldım.
Hemen gelecekse silahını atayım, ben Şerif oynayayım. Pikleme Gekko, pikleme.
O şu an konuşuyor ya. Ben ona şerif attım.
Ben aldım işte ona.
Lan benim yanıma gelmiş.
Onu ona at şerif.
Jet giriyor.
Atma ondan.
İndirdim.
Ben geldi geldi.
Spike B'de düştü. Gittim mi sandınız?
Spike burada.
Bir düşman kaldı.
Özür dilerim.
Ulan
Sorun değil. Neredeydi o?
o indi. Ölmüş zaten ya Jet.
Galiba ping... Ha, ping saatlemiş. Onasının. Oradan geliyor. Size doğru pikliyor. Ölürken gördüm. Gekko kronomi senin mi?
Onda kaos var.
Son otuz saniye.
Bende de house var.
Krem değil o. O kaosu ondan aldığında söylüyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yine pikleyeceksen direkt önüne smoke düşüyorum.
Kaçış yok.
Oy. Bekle, düştüm smoke.
A'da düşman görüldü. Ne görecekler ki? Dolduruyorum.
Dört kalsanız da
Pofuduk tarlası. Uç bakalım.
Ya da pikle vur en az.
Şaşkın
Bir düşman kaldı.
Helal.
hedef bul.
Helal.
Tertemiz.
İyi.
Helal.
Spike A'da. Rakip kendinde görünüyor. Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Andale.
Mid'de duvarın üzerinde var. Sage'in duvarı var.
Bir de piklemeyin ya.
Biri duvar üstü, biri duvarın altında.
Onlara çok ölür. Piklemeyin, boş verin.
Geliyor. Kaçın bence.
B'ye girdi.
Gizlice Dolduruyorum.
B girişini kırsana.
Çekilin yolumdan.
O agresif kaçacak.
Spike B'de düştü.
Ya.
Tamam, Spike yeni biliyoruz. Gelin yavaştan shift'le.
Ortada düşman görüldü. Spike yerleştirildi.
Kapa çeneni.
Kapıyı smokla bence.
Zorba hazır. Kankuş imha ediyor.
Sis at. Bir düşman kaldı.
Elimi ayar mı ya?
Helal. Alsana.
Spike A'da düştü.
Etkisizleştirildi.
Güzel.
A'da düşman görüldü. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye.
Yapma.
Tek tabanca.
Elimi ayarmış.
Geldim pardon. Kolsuzum yani.
Phantom oyna. Phantom ko e, oynanılıyor.
Hmm.
Bunu aldım.
Elimiz.
Droplasana Deadlock.
Son anda aldım onu.
Çekilin yolumdan.
Rakibin ekonomi darma duman ya.
Bura oyna.
Gekko
Ortada düşman görüldü.
buraya iki kişi bitecek büyük ihtimal.
Aa kurduk mu?
Basit.
Arkana dikkat et Gekko. Pikleme pikleme. Aynen vurabilir.
Spike yerleştirildi.
Gekko. Aa. Helal.
Üçünü hallettim.
Helalsin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya şerefsiz ne bak gelir ya.
Bir düşman kaldı.
Kankuş imhaya gidiyor. Kankuşu vurdular.
Tek tabanca.
Yapma. Enti.
A atıyorum.
Şaşkın uçuyor.
Asayı
Av başladı.
Vurdum. Göster gücünü ufaklık.
Ya kanka
Zorba birini vurdu. Göster gücünü pofu.
Orospu çocuğu öyle var. Götüm duvara dayamış şerefsiz.
İşte benim minim.
Bir düşman kaldı.
Burada burada.
Ee, Gekko, Spike sana Gekko.
Hedefi bu.
Gözlerini kapatalım.
Şaşkın hazır. Spike'ı kur kankuş.
Dolduruyorum.
Atıyorum. Sesleri
Killjoy'un zımbırtıları var buralarda.
Bariyer yerleştirildi.
Spike yerinde. Teşekkürler kankuş.
Lan.
Dolduruyor. Sensöre takıldı.
Bir düşman kaldı.
Helal. Al pompalıyı rakibe pompalar hemen.
Sıra sende. Birini bulduk.
Şaşkın oyun parkında oyun oynuyor.
Şu tarafa dikkat. Şu tarafa dikkat.
Odaklanıyor. A'da düş. Mermileri durduruyorum.
Sesleri salıyorum.
Ne görecekler ki? Dolduruyorum.
Arkadan jet geliyor.
Bir tek kişi pikliyor herhalde, vurursun.
Ortada düşman görüldü.
Eko gitme tek başına.
Dolduruyorum.
Spike sende.
Saldıran başlangıcında.
Ultim hazır. Ayakta kalan son oyuncu.
Push shift. Push shift dedik Allah'tan Gekko.
Şu tarafa dikkat.
Aha orada var be.
Dolduruyorum.
Kankuş.
Spike kurulacak. Şaş kankuş. Birini bulduk.
Spike B'de düştü.
Replaying orospu çocuğun öyle vuruş yok ya. iki yüz altı yemişim.
Spike
iki yüz altı nasıl yiyorum tek mermide?
Spike kuruldu.
Yardım.
Sis atıyorum.
Bizim base, bizim base. Arkanız.
Göt kollayın yani.
Hoppa. Zorba hazır.
Orada.
Bak burası. Göster gücünü ufaklık.
Taramaya devam etsin keşke karşı.
Ayakta kalan son oyun.
Odin'le göt.
Bir düşman kaldı. Yardım edin.
Şaşkın hazır. Şaşkın hedef buldu.
Ne?
Gittim mi sandınız?
Helal.
Kaçış yok.
Tamam. Sen şu köşeye geç öyle bak. Gekko hemen açılma. Gekko açılma. Sprey sesi geldi. Ne taraftan geldi? Oraya doğru bir kişi açılsın.
Dikkatimi tam
yüz on yedi.
O yedi iş şey yapmıyor ya senin ultideyken.
Ha.
Gözlerini kapatalım.
Çıkınca hasar yememiş olarak geri doğru. Onun
Spike A'da düştü. Dolduruyorum.
Sonlarına sürüklenecekler. Gizlice bakmak yok.
Bir düşman kaldı.
Görüşürüz.
Geber.
Helal.
Bu işin dışında yani normal biri gibi yaşarken ölümsüzlük pek de işe yaramıyor.
İsteyene bana atayım. Attım yere.
Spike burada.
Ne yapacağımızı biliyoruz.
Arkadaşlar.
Çekilin yolumdan.
Bir tanesi B'yi kapattı, açılıyor galiba. Veya içeriye girdi, emin değilim.
Otur aşağı.
Mide doğru çıkanlar shift basıyor.
Göt burada pusuyor.
Tamam gördü bizi, gördü bizi.
Dolduruyorum.
Allahu Akbar.
Ne görecekler ki?
Bariyer yerleştirildi.
Arka bende.
Bir düşman kaldı.
Güzel. Zorba hazır.
Bu biri çok şerefsiz ya. Açılma açılma. Alamaz da. Ne olur ne olmaz.
Birincinin arka kapı gıcır diyor. Yakında sökeceğim onunkini ama. Seviliyor bence bu.
Save.
Kesin bu arada bir yer, köşede bir yerde bak.
Dolduruyorum.
Çok önden gidersem kusuruma bakmayın. Eski alışkanlık.
Hemen geliyorum. Biriniz alın Spike'ı, ben hemen geliyorum.
Sakın A F K.
A F K değil, on saniye sürmeyecek.
Acımak yok.
Biri var dikkat.
Göster gücünü ufaklık. Zorba hedefte.
beş saniye kadar geciktim, kusura bakmayın. Gekko zorbayı al.
Sıra sende.
Gekko zorbayı al.
Ne görecekler ki?
Aim koyun.
Siper oluşturuyorum.
Tamam, yerini biliyoruz. Bir tanesi çarşı taraf. Bir tane o da.
Şu tarafa dikkat. Dolduruyorum.
Çarşıya dikkat.
Arkaya bakıyorum.
Bilerek plant almıyorum. Smoke işi biri var mı? Tamam, plant alıyorum. Şerefsiz. Haysiyetsiz.
Arka yok.
Titriyecekler.
Vurdum.
Helal.
Hedefi bu.
Bir çaldık mı elde alırız ya bence.
Normalde hepsi kendi base'lerinden dönüyor.
Şeyde.
Aynen orada.
Pardon.
Çıkıyorum ben yavaştan.
Bir düşman kaldı.
Diğeri de büyük ihtimalle burada.
Tam kulak arka ar neyse neredeyse.
Tamam lan, tam sizin oradayım.
B'de düşman görüldü. Güvendikleri var ya.
Gekko ne oldu lan?
Tetikte olun. Her savaşın taktiği farklıdır.
Gekko nereye gittin Gekko?
Hadi be, iki tur daha.
Ha, dört tur arda arda kazanırsak iş bitiyor.
Spike burada. Zafer hayattır.
Hadi ya.
Av başladı.
Gekko shit be.
Uç bakalım. Gözlerini kapatalım.
Yapma abi.
Kapa çeneni. Dolduruyorum.
Oğlum.
Spike B'de düştü. Ne görecekler ki? Ayakta kalan son oyuncu.
Gekko neyse boş ver.
Selam. Bye.
Beşli bela.
Blind skin.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.